Evet, şimdi motorumun ön gidon bilyesi, furç takımı denen bilyede sorunu var. Araştırdığım kadarıyla yorumlarda kronik olarak herkeste bu sorun mevcut. Aynı sorun bende de var. Şu anda motor 4500 kilometrede. Şöyle arızasını göstereyim. Evet. Şimdi ön tekeri boşa çıkartıyorum. Şurada bir takılma oluyor bakın. Böyle yerine oturuyormuş gibi bir his var. Bu düşük hızlarda dönmek isterken engel oluyor. Yüksek hızlarda bir sorun görmedim ama şu anda bakın bayağı bir ivme veriyorum ama şu anda sabit duruyor. Rahat bir salınım yapmıyor. Bir de hep sola dönmek istiyor gördüğüm kadarıyla. Bunu şimdi bu sorun için alt takımda bulunan şurada bulunan bilyenin arızalı olduğu, yuvasında iz yaptığı söyleniyor. Büyük ihtimal öyle bir olasılık var zaten. Şimdi açıp buraya ulaşıp bilyenin değişimini kendi başıma yapmaya çalışacağım. Şimdi ön göğüs kaportasını söküp direksiyon gidonunu ayırıp söküm yapacağım. Şimdi daha önce böyle bir video yok. Belki bu sayede bilgiyi paylaşmış oluruz. Şimdi ilk sökmeye başlarken şu braketi söküyoruz. Şuradan spatula yardımıyla kastırdığımız zaman yavaş yavaş tabi malzeme şuradan spatula yardımıyla buradan kastırdığımız zaman şu şekilde yavaş bir şekilde alıyoruz. Burada iki tane vidamız var. Sonra buradaki braketi söktüm. Burada iki tane perçin var plastikten ve burada iki tane vida var. Şurada. Onları da söküyoruz. Ve bu yan kaportayı çıkartıyoruz. Şimdi onu devam edeceğim.
Şurada da bir perçin var. Perçinle pimini ileri doğru kapanınca boşa çıkıyor. Boşa çıktı. Şimdi buradan yine yavaş yavaş şu an çıt sesler geliyor. Perçin düştü. Biraz yukarı doğru kastırıyorum. Burada da tırnaklar var. Çok hassas malzeme. Çok kalite. Güven vermiyor. Ne tutuyor?
2,000 years later.
Evet, şimdi bir ilerleme kaydettim. Parçalar bu şekilde. Kazası belasız kırmadan çıkardım. Şimdi motorumuz burada. Koltuk sökülüyor. Şurada bir tane civata olduğu için mecbur koltuğu söküyoruz. Şimdi burada ön panel çıktı. Şurada görüyor musunuz? Ben bu motoru aldığımda bir direksiyonda bir ses vardı böyle. Çık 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 çık. Şuradan göstereyim. Böyle buraya sürtüyordu. Sadece bir paneli söktüm ve buraya bir gres yağı sürdüm. Bu şekilde sorunu giderdik ama burada bir işlem olmuş. Yani <laughs> yamuk, eğri, sonradan uydurulmuş gibi bir şey var. Buradan bir değişik bir durum yani. Paslanmış. İşlem almış yani şuradan. Şuralar paslanmış mesela. Her neyse, şimdi onda devam edeceğiz. Burayı bayağı açtık şu anda. İşlem yapabilir durumdayız. Şurada bir civata var. Bunu söksem komple dışarı çıkar mı diye düşünüyorum. Ona bir bakacağım. Bu civatayı sökersek.
Şimdi direksiyon söküldü. Şunlar da iki tane 14'lük somun. Bunu bu şekilde aldık. Kabloları boşa çıkardım. Şu anda merkeze ulaşmış durumdayım. Yani şimdi ön teker, piston balata kısımları söküldükten sonra direksiyon aşağıya gelebilir. Mesneti alabiliriz. Evet. Bu şekilde de bayağı motoru dağıttık. Parçalarımız burada. Devam ediyoruz. Şimdi motoru sabitledim. Şu şekilde. İki taraftan iple bağladım. Kirkoya kaldırdım. Şu an rahat bir şekilde hareket edebiliriz. Evet. Şimdi lastiği söküp sonrasında devam edeceğim. Evet, şimdi ön teker, diskler, disk balatası, işte onlar söküldü. Şu anda direksiyona direkt müdahale edebilir durumdayım. Arıza daha da belirginleşti. Şimdi şöyle bir göstereyim. Şöyle uzaktan çekeyim hatta. Şimdi böyle bir şöyle tak oturuyor. Şunu sallıyorum. Dönmüyor direksiyon. Olay bu. Yerine oturuyor böyle şak diye. Evet. Evet, ilk izlenim bu üst tarafın. Bunda çok bir şey görünmüyor. Bunda bir sıkıntı yok gibi. Şuraya koyalım. Bu toz tutacağı sanırım. Toz tutacağı sanırım işe yaramamış. İçinde böyle sanki kirler var. Pislikler varmış gibi bir ses geliyor. Tabii bu yüke binince daha da belirginleşiyor büyük ihtimalle.
Evet. Bir yıkayıp bakacağım. Yuvasına baktım. Yuvasında yani elime gelen bariz bir şey yok ama böyle bir yara izi yok ama bunu da değiştirmemiz gerekecek sanırım. Tabii şimdi bunları nasıl sökeceğimi düşünmem gerekiyor. Gerekirse de takım alacağım. Elimde takım yok bununla ilgili. Bakalım. Şimdi rulman değişti. Yeni rulman takıldı. Yuvasını da taktım. Şimdi gresleyeceğim. Yani rulmanın numarası 3206 32006 pardon. Bunu aldığınız zaman bunu değiştiriyorsunuz. Şimdi mesneti taktım. Şimdi kontrol ediyorum. Takılma kalmadı. Sadece alt rulmanı değiştirdim. Üst rulman elimde yoktu. Onun için de beklemeye gerek yok. Yorumlarda gördüğüm kadarıyla sadece alt rulman bozuluyormuş. Şu anda hazır. Yani bir sıkıntısı yok görünüyor. Gevşekliği de bu şekilde. Tatlı sert olarak ayarladım. Bilmiyorum, bakacağız. Evet, şu anda direksiyon bağlandı. Bu şekilde hazır. Toplamış bulunmaktayım. Şu anda tatlı sert bir hareketi var. Zamanla daha da gevşer diye düşünüyorum. Ufaktan da bir inceden bir temizliğini de yaptık. Buralarını. Evet. Toplamaya geçtim. Grenajını falan topluyoruz şu anda.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love For the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm
İşlem tamam. Şu anda test ettim. Gayet güzel. Makine direksiyon sorunu giderildi. Bu motoru seviyorum. O motor yani ufak tefek sorunları dert etmezsen 10 numara motor. Gidişi de gayet yeterli. Allah'a şükür büyük bir arıza şu anda direksiyondu. Yani onu da halletmiş oldum. Şu anda hazır. Rulman 200 lira. 200 lira tuttu. Yani kalitesi nedir bilmiyorum artık. Taktık. Üzerindeki rulman 4000 gitti. 4500 kilometre. Yani bu rulmanın artık ne kadar gider bilmiyorum. Gruplarda, Facebook gruplarında Japon malı getirtenler olmuş. Yani onları da temin etmek istesek 2000, 1500-2000 lira fiyat istiyorlar. Tekrar bir arıza yaparsa o zaman düşünebilirim. Şu anda hazır yani. Şimdi yağını değiştirip kullanıma hazır hale gelecek.